Şu an e, Gönen'e on beş kilometre mesafede olan e, köyümüzde tapuda iki yüz altmış sekiz metrekare e, ev ve avlusu geçen e, yerimizdeyiz. Evde şöyle bir tane yapı var. E, yıkılacak pozisyonda. Betonarme taş temelli bir yapı var. Tekrar yanında yine gördüğünüz gibi şöyle taş duvarlı bir yapı var. Ee, içine giriyoruz. Bu taraf sağlam duruyor. Ee, birket duvarları. Burada böyle bir yapı var. Şurada buraya geçebileceğiz mi? Damın içi sağlam. Bahçe bakımsız. Gördüğünüz gibi otlar var. O dışarıdan kerpiç gördüğümüz yapı. O da çok iyi değil. Tekrar bu e, iki yüz altmış sekiz metrekare ile aynı satılacak hemen bu şekil yanında bir yer var. Şöyle. İçinde ağaçlar var. Dut, zeytin, incir, nar var. Böyle bir yapı burada da. Asma direkleri var. Ceviz var bir tane büyük. Bunun da bahçesi yine bakımsız. Yine dam var bir tane. Şöyle.
E, bu köy hızla gelişmekte ve değerlenmekte olan bir köy. E, kapalı seracılık, sıcak jeotermal suyla e, altı bin dönüm arazi, arazide olacak, onaylandı. Ulaşım sorunu yok. Civar köylere göre bayağı gelişmiş bir köy. E, parkı var. Çay bahçesi, oyun alanları, e, düğün salonu, iki tane marketi var. İki saatte bir ulaşım mevcut Gönen ilçeye.